Herkese merhaba. Videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videoyu izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Akıllı saatlerden biraz bahsettik o videomuzda. Akıllı saatler gerçekten güzel bir teknoloji, güzel bir, yani zaten akıllı saat değil o. O videomda da bahsetmiştim. Onlar bir giyilebilir teknoloji ürünü aslında. Biz saat formunda kullanıyoruz bunu. Ne diyeceğim sizlere? Bu akıllı saatleri konuşurken ya akıllı saatler gerekli mi, elzem mi? Orası biraz tartıştık. Yani bence tartışılır konuma geldi. Bunu 5 yıl önce yapıyor olsaydık evet, akıllı saatler farklı bir opsiyonu olmadığı için gerçekten gerekli diye değerlendirebilirdik. Ama şu anda çok gerekli diye değerlendirmiyorum. Niye? Çünkü ben de aslında mesela çift saat kullanan insanlar vardır. Çünkü adamlar anlıyorum onları. Yani saatlerini ayırmak istemiyorlar. Saatlerini şey yapmak istemiyorlar. Değersizleştirmek istemiyorlar. Daha fazla ondan fayda sağlamak istiyorlar. Şimdi benzer bir durum bende de var. Ne gibi? Tamam, ben tek saat takıyorum kolumda. Fakat benim bildirimlere ihtiyacım var. Telefonuma gelen bildirimleri kaçırmamaya ihtiyacım var. Ve kaçırıyorum, yani hepimiz bunu yaşıyoruzdur. Ama yani biz koluma da işte normal saatimi bir koluma da şeyi takmak istemiyorum. Akıllı saati takmak istemiyorum. Bunu nasıl çözerim diye düşündüm ve gerçekten de birkaç kişiye de önerdiğim ama kendi kullanmadığım bir ürün vardı. Bu ürünümüz neydi? Bu ürünümüzün adı arkadaşlar Xiaomi. Yani Xiaomi değil, bu Mi Band ürünü. Yani bence şöyle bir baktığımız zaman şimdi tabii bu birazcık lütfen bu videoda X, yani ben bu ürünü incelemiyorum. Zaten bu ürünü inceleme konusuna denk konuşursak eğer yani Google'a girin, yani Google diyorum, YouTube'a girin, sayfa sayfa versiyon versiyon ve kaliteli inceleme videoları var. Benim buradaki amacım bileklik olarak, konsept ürün olarak değerlendirmek olacak. Şimdi dediğim gibi hani ben bildirimleri kaçırmak istemiyorum mesela ve kolumda saat gibi de büyük duran bir ürün istemiyorum. Bunu nasıl çözerim dedim. Ya dedim şu bilekliklere bir şans tanımak lazım. İyi ki tanımışım. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü ha tamam, bu birazcık son serisini aldım. Bu Mi Band'in 7 idi yanlış hatırlıyorum. 7 evet 7 serisi. Ben bu ürünü aldım. Biraz daha büyük. Bunu mesela hala 6. serisi, hatta 5. serisi de satılabiliyor. Baktığınız zaman 5. seri biraz daha küçük. Bu anlamda 6. seri biraz daha küçük. 5. seri zaten 6 ile aynı. Bu iki ürünü deneyebilirsiniz bence. Çünkü Özellik olarak neredeyse hiçbir farkları yok. Sadece her yıl işte Apple'ın güncelleme yapması gibi şeyin de nedir onun adı? Xiaomi'nin de her yıl bu ürünü güncelliyor. Akıllı saatten ne eksiği var akıllı bilekliğin diye konuşursak en büyük eksiği arkadaşlar size konuşma imkanı vermiyor. Telefonla konuşmanızı saat üzerinden yapma imkanınızı sağlatmıyor size. Ama gelen çağrıyı en azından reddedebiliyorsunuz. Veya mesajlarınız, yani benim saatimden bahsediyorum. Yani benim bilekliğimden bahsediyorum. En azından benim bilekliğimde şeyi de yapabiliyorsunuz. Hazır bir metini de cevap olarak paylaşabiliyorsunuz. Bunun haricinde arkadaşlar gerçekten çok güzel bir teknolojiymiş. Yani saat bence saati almaktansa, saate o parayı vermektense şu ürünü almak çok daha mantıklı gelir bana. Dediğim gibi ben şu anda bunu neredeyse 2 aydır hiç kolumdan çıkartmadan sürekli olarak takıyorum. Bana şey de sağlıyor, işte verileri de sağlıyor. Yani işte kaç adım atmışım, işte kalp atış nabzım kaç, yani çok mu gerekli? Gerekli olan insanlar olabilir. O anlamda güzel. İşte kandaki oksijen değeri, evet tam stabil değil, birazcık sapmaları oluyor ama size gerçekten bir referans aralığı verebiliyor. Bunun gibi birkaç özelliği var ve alarmı güzel. <laughs> Sabahları ben artık tamamen kolumdaki titreşimle uyanıyorum. Çok da rahat uyanıyorum bu şekilde. Gibi gibi bir özellik silsilesi var. Akıllı saatten yana kalmaz yani tabiri caizse. Ben Apple Watch 2'm var. Watch 2 ile ikinci nesil Watch'la kıyasladığım zaman gerçekten yani geride kalmıyor arkadaş. Tamam bazı özellikler ve stabilite çok daha önemli. Ama onları bir kenara koyduğum takdirde yani bana birçok fonksiyonunu veriyor. Hatta sizinle beraber ayarlara göre kalp atış hızı, işte kandaki oksijen, antrenmanları seçebiliyorum vesaire, egzersiz durumu. Hem uyku mesela çok keyifli. Hani ben gerçekten uyku, geceleri bir de çok uyanırdım ben. Şu an baya baya bana uyku analizimi çok net bir şekilde verebiliyor. Bunlardan yana çok keyifliyim. Yani bu video da bu arada uzun bir video olmayacak. Başta söyledim mi bilmiyorum ama kısa bir video olarak sizleri bilgilendireceğim. Gerçekten şu akıllı bileklik teknolojisi hak eden bir teknoloji. Bunu bence düşünebilirsiniz, düşünmelisiniz. En güzel özelliklerinden bir tanesi de şarj süresi. Ben şeyde kullanıyorum, yani ayarlar maksimum değil. Mesela sürekli ekran açık özelliğini kullanmıyorum vesaire. Gerek yok. Ben çünkü saatim var. Ben saati merak ediyorsam kolumdaki saate bakıyorum. Birinci saatime bakıyorum. Hani burada benim onu görmeme ihtiyacım yok. Benim istiyorum ki titresin, beni uyarsın. Hani bildirim geldi, bilmem ne geldi vesaire diye. Gerekirse de yukarı kaydırayım ve göreyim ne geldiğini. Hatta şöyle bir de çıfıt çarşısı gibi bir şey arayüz kullanıyorum. Böyle her bir şey burada mevcut. Dediğim gibi hani bunlarla beraber değerlendirdiğimizde, ha bakın bu arada şu anda arkada ışık görüyor musunuz? Nabız ölçüyor.
İşte bunları şey yapmadım. Minimum ayarlarda tutuyorum. Diyorum ki yarım saatte bir nabzımı ölç, yarım saatte bir kalp atış hızımı ölç gibi şeyleri veriyorum. Bilgileri girdim. Bana şarj süresi yaklaşık olarak 10 gün gidiyor. Eğer bunları tamamen kısarsanız 15 günleri bulabildiği paylaşılmış. Eğer ki tam performansı, ya tüm özellikler cayır cayır yansın, sürekli ekran açık olsun, yani ekran saati şöyle çevirdiğinizde, bilekliği çevirdiğinizde açık olsun ya da tam sürekli açık modunu da aktif edeyim, küçülsün, sadece tarihi versin vesaire vesaire, böyle ince ayarları var yani. Bu ayarları da yaptığınız takdirde ortalama 5-6 gün giden bir şarj süresi var. Bence 5-6 gün şarj süresi gerçekten iddialı bir süre. Bu bağlamda çok şey yapabilirsiniz. Değerlendirilebilir. İşte akıllı saatlere göre kıyaslamamın bir sebebi de bu. Yani gerçekten güzel şeyler veriyor, veriler veriyor bize. Bakın mesela kalp atış hızımızı sizinle beraber bir yandan da kontrol edeyim bakayım. Ne verecek şimdi bana, onu da merak ettim. Gibi gibi böyle güzel özellikleri olan bir ürün. Eğer ki ya watch düşünmüyorum ama bir akıllı teknoloji, akıllı ürün de, bu arada 77'ymiş şu anda nabzım. Bir akıllı teknoloji ürünü de kullanmak istiyorum derseniz, bu arada bir yandan da şeyi kontrol edin. Lütfen bilekliği sıkıca takın. Tamam, sıkı zaten. Eğer böyle bir teknoloji düşünürseniz bence değerlendirin. Ya, akıllı saatten de öne koyun bunu. Çünkü fiyat ya gerçekten nereden bakarsanız yarıdan fazla şey bir fiyatı var. Nedir? Güzel bir fiyatı var. Evet, bu arada kan değerlerimizde %96 kandaki oksijen değerim %95'in altına düşmemek lazımdır. Bu bağlamda iyi gözüküyor. Nabzım da 81 olarak güncelledi zaten. Dediğim gibi hani böyle bir teknoloji geçmeyi düşünüyorsanız şu ürünle ben yani bunu farklı versiyonları, farklı boyutta olanları <coughs> çok yaşadım. Sizler de görün. Farklı versiyonları, farklı şekilde, tarzda, tasarımda olanları da var ama benzer fonksiyonlarda olduğu takdirde ki ben size kullandığım ürün olarak şeyi, bu Xiaomi <coughs> sizler de görün. Xiaomi 7'yi özellikle önerebilirim. Bu bileklikler konusunda ama tek bileklik, zaten aldığım tek bileklik de bu akıllı bileklik olarak.
6 da olabilir. 6'nın da boyutu biraz daha küçük. Böyle kullanabilirsiniz. Hatta ve hatta ben bazen şey yapıyorum yani benim bilirsiniz ev Casio'm diye bir Casio saatim var. O eski tip Casio. Küçük olanlardan. Asker saati tipi. Mesela ona birazcık ihanet ediyorum bu arkadaşı aldığımdan beri. Çünkü bu arkadaş bildirimleri falan da zart zurt verdiği için ve zırt pırt da şarjı bitmediği için gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Yani o kadar şey yapabiliyor size, bağımlısı da edebilir. Dikkat edin bu anlamda. Ama gel gelelim ez cümle yani. Akıllı saati bir düşünün ama bunu çok da düşünmenize gerek yok, alabilirsiniz. Hem de fiyatı akıllı saate göre çok daha iyi. Fiyat performans ürünü. Tek sıkıntısı nedir? Ben bunu yaşadım. Sıkıntı olarak da bahsetmek isterim. Apple iOS işletim sistemiyle kullanıyorum. iPhone'la kullandığım için oluyor mu? iPhone'dan kullandığım için mi oluyor emin değilim ama bazen bağlantı böyle kopuyor. Saati resetlemeniz gerekiyor. Saatte herhangi bir tuş yok. Tuş olmadığı için şarjı takmanız gerekiyor. Mesela dışarıdasınız. Saat bir anda kilitlendi, kilitlendi ve tepki vermiyor. Onu gelip şarjı takmanız gerekiyor. Tabii bunun şarjını da sürekli yanınızda taşımıyorsunuz. 10 günler olduğu için ortalama evde duruyor. Mesela o günü bir anda pas geçtiniz. Yani arkadaş kendine o gün izne çıkartmış oluyor. Bildirimlerinizi falan alamıyorsunuz. Böyle bir yarı yolda kalma durumlarını birkaç kere yaşadım. Bir iki kere değil, 3-4 kere en az yaşadım. Bu 2 aylık, 2,5 aylık süreçte. Hani bu bağlamda belki düşünebiliriz. Bu arada aynısını anneme de aldım. Arkadaşlar ondan da bahsedeyim. Ebeveynler için güzel bir şey. Yani annem saat telefonu sürekli duymuyordu vesaire. Çantasına atmış oluyor, arıyorum açmıyor. Mesela annem de keza kayınvalidem de bu saatte aldık, bu bileklikleri aldık, kollarına taktık. Çok daha ulaşılabilir hale geldi kendileri ve bu arada isteyerek aldılar. Hani gösterdim, ettim. Ya evet biz bunu kullanırız dediler. Kullanımı çok basit çünkü. Şu anda öyle bir katkısı var. Yani ebeveynlerinize ulaşmanız açısından kolaylık sağlıyor. Bunu belirtebilirim. Diyeceğim budur arkadaşlar. Eğer düşünürseniz hiç gözünüzü karartın, alın. Memnun kalacaksınız. Akıllı saat, akıllı bileklik teknolojisinden öyle söyleyeyim. Bu ürün özelinde söylemiyorum. Bunun haricinde de hayatınızı kolaylaştıracak, fark edersiniz. En azından şunu görmüş olursunuz. Ya daha profesyonel bir akıllı saati ben kullanırmışım ya deyip akıllı saate de geçebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi bir yandan akıllı saatte kullanırsınız, bir yandan normal saatte kullanırsınız, bir yandan bilekliğinize diğer kolunuzda kullanırsınız. Bu benim kolumdan çıkmıyor yani, öyle söyleyeyim. Her daim kolumda. İyi ki de almışım diyorum. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum.
Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda bu sefer yine arayı uzun tutmayacağım. Emin olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın efendim. Saygılar.